Herkese merhaba. Çocuklar, bugün sizler için karton bardaktan bir çocuk faaliyeti hazırladım. Bunu hep beraber yapalım, olur mu? Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: karton bardağa ihtiyacımız var, yapıştırıcı, renkli bir karton veya el işi kağıdı olabilir. İsterseniz boş bir kağıtta, dosya kağıdı da olabilir ve kurşun kalem, makas ihtiyacımız var. Evet, ben şimdi karton bardağımı alıyorum. Ee, önce yapmamız gereken bardağımızın bu kenarını kesiyoruz buradan ve bunu çıkartıyoruz. Evet. Buradan keserek. Evet. Kestik. Şimdi bardağımızın ben şuradan keseceğim yukarı kadar ve şuradan keseceğim. Önce keseyim, sonra sizlere göstereyim. Şuradan yukarı kadar kesiyorum. Evet. Bakın bu şekilde kesiyoruz. Ve kestiğimiz yerden sonra buralardan yukarı doğru tek tek ince ince şeritler halinde bardağımızın hepsini kesiyoruz. Hadi bakalım. Bu kestiğimiz şeritlerden çocuğumuzun saçlarını yapmış olacağız. Yukarı kadar hepsini tek tek ince şeritler halinde kesiyoruz. Evet. Sonuncuyu da kesiyorum. Kesme işlemim bitti. Bakın. Hepsini şu şekilde kestim. Şimdi bunları açıyoruz. Şöyle yere koyalım. Yerde daha rahat. Evet. Bu şekilde hepsini çiçek şeklinde oldu, değil mi? Burası çocuğumuzun gövdesi olacak. Bunlar da saçları. Hemen elime makasımı, pardon makas değil, kalemimi alıyorum. Ve saçlarını çocuğumun bu şekilde kalemime doluyorum. Hepsini tek tek bırakıyorum. Kalemimizin ucuna doluyoruz, bırakıyoruz.
Evet. Kıvırcık saçlı bir çocuk. Kalemle çok rahat dolanıyor. Ve az kaldı. Son iki tane daha kaldı. Evet, şimdi sonuncuyu da doluyorum. Tamamdır. Şimdi renkli kartonumu şu şekilde altına koyarak şuraya kollarını ve elbisesini çizeceğim. Şöyle koyalım. Kalemimizi alalım ve çizelim. Kollarını çiziyorum. Elbisesini. Evet, çizme işlemimiz tamam. Hemen şöyle bakın. Keselim onu oradan. Böyle kesiyoruz. Kolunu da çıkaralım. Diğer kolunu da keselim. Siz bunu renk, e, dosya kağıdına da yapıp içini istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Evet, bu şekilde kestik. Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırıcımızı alalım. Sürelim. Evet. Yapıştırdım. Bakın. Şimdi şuradan bacaklarını çıkartıyorum keserek bakın. Şöyle. Evet. Bu şekilde bacağını kestim. Şimdi keçeli kalemimi alıyorum. Önce şöyle bir etrafını, yüzünü belli edelim, çizelim. Ve sonrasında gözlerini çizelim. Eğer oynar gözünüz varsa oynar gözde yapıştırabilirsiniz. Kirpiklerini yapalım. Burnunu da çizelim. Ve ağzını yapalım.
Elbisesinin şöyle yüzünü göstereyim önce. Şimdi elbisesine şöyle şuralara düğmelerini yapalım. Biraz süsleyelim. Siz istediğiniz gibi bunu süsleyebilirsiniz. Ben şöyle düğmelerini çiziyorum. Kollarının kenarlarını çiziyorum. Evet. Bakın. Çocuğum hazır. Ve diğer yaptığımda bu şekilde. Çocuklar, çok güzel ve eğlenceli bir etkinlik. Sizler de bunu evinizde yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar. Sizleri çok öpüyorum.